Böyle dönemlerde içerik üreticileri ne yapacak diye bir olay var. Şimdi konuya girmeden önce de bunu bir detaylandırmamız gerekiyor. Medya maymunlarından bahsetmiyorum burada. YouTube'a giriyorsunuz, Instagram'a giriyorsunuz. Bir şeyler için çabalayan, doğru dürüst içerik üreten arkadaşlar tonla var. Bu onların temel işi. Tıpkı biri nasıl esnaf oluyorsa, mühendis, doktor, öğretmen oluyorsa bu da onların işi. Burada belli konular üzerine düzgünce bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Ama o kişiler bu dönemlerde bir şey paylaşamıyor. Bundan dolayı da şu an işin arka planında çok muhabbet dönüyor. Beni arıyorlar işte ne yapabiliriz bu dönemde diye. Biraz da şeyden kaynaklı tabii, on on bir senedir falan bu piyasadayız. Kimisi sponsorluk için anlaşmış, parasını almış, onu bekliyormuş vesaire. Hangi dönemde içeriklere devam edebiliriz gibi. Şu an çünkü tek konu gündem neredeyse. Tek tük farklı konuda içerikler üretenler var tabii ki. Ama şu an yüzde doksan dokuzu deprem. Bunu bir yandan da beni arayan herkese yarım saat bir şey anlatmamak için toplucaymış gibi anlatıyorum. Ve bu arkadaşları da bunlar kendi işinin telaşına düşmüş diyerek de linçlemeyin. Bazılarının çok büyük borçları var. Mesela bugün işte herkesin tanıdığı bir içerik üreticisi var. Dün bir arkadaş onunla konuşmuş. Çocuğun sadece ayda on beş bin lira ev taksidi var. Harici gelirleri düşündüğünde aylık yirmi beş bin lira gideri var. Bunu bir yerden karşılaması gerekiyor. Asıl işi de burası ama yapacak bir şey yok. İçerik sektörü daha rahat bir sektör bu arada. Benim diğer işin halini düşünün. Mizah sektörü, sahne sektörü. on beşinde, on altısında, yirmi dördündeki gösterilerimiz ertelendi. Çünkü böyle dönemlerde asla gösteri yapamazsın bir süre. Ne zaman ertelendiğini biz de söyleyemiyoruz bu arada. Belki gelecek ay, belki daha fazlası. Ama bu insanları da linçlemeyin. Dediğim gibi bunlar da acılarını paylaşıyor. Bunların neredeyse hepsi bu dönemlerde insanlara yardım etmek için elindeki sosyal medya gücünü kullanmış kişiler. Keyfinden sormuyorlar yani. Ya ben böyle eğlenceli içeriklerime devam etmek istiyorum derdi değil. Kaygıları maddi kaygılar. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki şu dönemde bir şey paylaşsanız da elinize bir şey geçmez. Twitch'te yayın açıyorsunuz diyelim. İnsanlar size bağış yapmak yerine AFAD'a Ahbap'a bağış yapacak. YouTube'da içerik üretmek istiyorsunuz. İnanın bu dönemler hiç de öyle içerik üretilecek şeyler değil. Firmalar bu dönemlerde reklam vermediği için bin izlenme başına gelir çok düşük. Depremle ilgili içeriklerin izlenme gelirini bağışlayacağımı söylemiştim zaten, biliyorsunuz bunu. İlk anda şunu düşünüyordum. Ulan herhalde bir on bin lira buradan izlenme geliri çıkar diye. Yok, çok düştü. bin izlenmeye bir buçuk lira veriyor o derecelerde. Bu diğer içerik türleri için de geçerli. Bu dönemde bir şey paylaşsanız bile geliriniz çok düşük olacak. Onun yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu dönem saklayın içeriklerinizi, piyasa normale döndüğünde o dönemde seri seri paylaşırsınız. Bazı sektörler toplumsal olaylardan çok etkilenir. Sahne sektöründeyken bu çok daha beter oluyor. Komedi festivalinde B K M'de gösteri yapacağız. İstiklal'de bomba patladı, hatırlıyorsunuz. Ertesi günü B K M bizim gösteriyi iptal etmedi, devam edin dedi. Seyirci yok. Çok az. Böyle bir dönemde hiç yapamazsınız zaten gösteriyi. Yaparsanız üzerine bir de linç yersiniz. Ha ben yine de Bir içerik üretmek istiyorum diyorsanız bu konularla ilgili bir paylaşım yapabilirsiniz. İnsanları bilinçlendirme olabilir. Mesela şu dönemde animasyoncular bir şey paylaşamıyordu. Ne yapılabilir diye düşündüm. Deprem anında ve öncesinde yapılması gerekenler listelerine baktık. Oradan temel olanları derledik. Çoğu insanın yapmayacağı şeyleri çıkardık. İşte dolaplarınızı monte edin tarzındaki olayları. Genç arkadaşları bilinçlendirmek için bu konularda yedi çizer birleştik. Bir ortak animasyon yapıyoruz. beş altı gün sonra büyük ihtimal yayında olur. Ha, onun da izlenme gelirini bağışlayacağız. Onun da yanında fon hesabı açılacak. Hazır konusu açılmışken bundan da bahsetmem gerekiyor. İnternete içerik üretiyorsanız zaten geliriniz dalgalı oluyor. Bazı dönemler çok yüksek kazanıyorsunuz. Mesela Kasım ayları gibi. Bazı dönemlerde aşırı düşük kazanıyorsunuz. Ve böyle kriz dönemleri de oluşabiliyor. Bu yüzden kenarda her zaman para tutun. İzlenme gelirlerini normalde bağışlamaya kalksam bu benim için eksiye girmek olur. Aylık giderlerimiz var ama ben bağışlayabiliyorum. Niye? Banka hesabımda fazlalık paralar var. Onlarla kendimi rahatça idame ettirebileceğimi biliyorum. Yüksek kazandığım aylarda oradan kendime altın almışım, gümüş almışım, hisse senedi almışım ve şimdi o paraları bu dönemlerde kullanabiliyorum. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor. Aa bakalım işte Kasım ayında bana çok güzel para yattı. Uh bir bakayım otuz bin lira, elli bin lira, yüz bin lira, öyle bir şey yok. O paranın bir kısmını kenara koymanız gerekiyor. Kötü gün parası olarak. Yer yer altını çizmem gerekiyor. İçerik üreticilerinin para kazanma kaygısını küçümsemeyin. Dediğim gibi bunlar da aile geçindiren insanlar. Ödemeleri gereken faturaları var. Çok fena dipleri görebiliyorlar. Ama yine dediğim gibi şu zaman paylaşsanız da elinize bir şey geçmez. Onun yerine şu dönem eğer yapabiliyorsanız içerik biriktirin.